2023 Ocak ayında İstanbul'dan kliniğimize gelen Soner Bey ile yaklaşık 14 aydır tedavimiz, süreçlerimiz devam etti. Online olarak devam ettik ama zaman zaman İstanbul'dan Konya'ya geldiğinde görüşüyorduk. Ben onun hikayesini bir dinlemenizi istiyorum. Çünkü benim bugünkü gördüğüm sonuçlar gerçekten bedenin farkındalığı, zihnin, ruhun kendi içinde farkındalığı ve öz şifanın uyandığını görebiliyorum. Kendisi de bu durumdan zaten çok memnun. Evet, yine hoş geldiniz Soner Bey.
Hoş bulduk Aslı Hanım. Ben kısaca tabii bu şeyi, bu dönemi anlatmak istiyorum ki şu anda etrafıma da olabildiğince aktarmaya çalışıyorum. Neden bunu yapıyorum? Çünkü ben o kadar çok fayda gördüm, o kadar çok iyi oldum ki diyorum ki yani herkes de bu farkındalığı görsün, hani bilsin, onlar da iyi olsun istiyorum aynen.
Çevremdeki herkes iyi olsun. Evet.
Şöyle özetleyeyim, ben işte Aslan'la tanışmadan önce aslında serüvenim şöyle başladı. Şirket doktoruna gitmiştim. Böyle bir halsizlik, böyle bir tansiyon düşüklüğü vesaire. Şirket doktoru bana dedi ki yani sen bir şey yok tansiyona baktır, kardiyolojiye git falan filan. O esnada ben tabii o panikle bir ansiyete bozukluğu ve işte panik atak da vardı zaten o dönemde. Hepsi böyle bir harmanlaştı. Kardiyoloğa gittim, iç hastalıklarına gittim. O dönem sedef hastasıyım, romatoloğa gidiyorum. Hepsine gittim, psikiyatri aynen.
Psikiyatri buna eşlik ediyor.
Ve gittiğim zaman bana sadece iç hastalıkları doktoru tavsiye etmiş. Demiştik yani tansiyonu çok ileri seviyede değil.
Hı hı.
Ama yani bir kilo versen iyi olur. Aynı esnada hem romatolog hem kardiyolog hepsi dedi ki psikiyatriste git. Muhakkak. Yani sende bir sağlıksal bir sorun yok ama bir psikiyatriste gitmende fayda var dediler.
Hı hı.
Allah razı olsun vesile olan da, daha önce de Aslan'ım da benim yakınlarım zaten danışman olarak geliyorlardı. Buraya geldiğimde hem tansiyon hastası korkusu vardı, panik vardı, ansiyete vardı, kilom vardı. Bunlara bağlı mutsuzluk vardı, hayata karşı böyle enerji düşüklüğü, tedirginlik hepsi böyle harmanlanmış durumdaydı.
Tedirginlik vardı, kaygı vardı.
Ama çok şükür yani Aslanımın bir fiil önerilerini birebir uyguladım. Hem de online, çoğunu online yaptık hani İstanbul'da.
Evet.
Ve şunu söyleyeyim, ilk başta bana şey demişlerdi daha önce gelenler. Atıyorum işte hani şunu yemeyeceksin, bunu yemeyeceksin, şu kadar sürecek. Ben dedim mümkün değil, bunu nasıl yapacağım? Hem çalışan bir insanım. Yani öğlen yoğun, öğlen dışarıdayım, akşam dışarıdayım, zaman zaman yurt dışına çıkıyorum.
Yoğun çalışıyorsunuz tabii.
Ama şunu gördüm, bu uygulanabiliyormuş. Çok kısa bir sürede, yani 3 hafta gibi bir süre sonra romatizma ağrılarım geçti, kas ağrılarım geçti, sedefim toparlandı.
Ruhsal olarak çok iyisiniz değil mi?
Evet ve de yani yemeden, yani o çok sevdiğim şeyleri yemeden de olabildiğini gördüm.
Hı hı.
Bunu uygulayabildiğimi gördüm, fark ettim. En güzel şeylerden bir tanesi nelerin bana dokunduğunu gördüm.
Evet.
İşte iyi geldiğini, iyi gelmediğini, işte ne bileyim ekmek yediğimde bir kaçamak yapıp ekmek yediğimde onun hemen beni tetiklediğini fark ettim.
Nelerin size iyi geldiğini, nelerin zarar verdiğini. Hı hı.
Daha sonra tabii yani bu bir ay süre zarfında çok ciddi burada bir ilerleme gördüm. Zaten insan ilerlediğini gördüğünde daha da motive oldum. Sizinle irtibatı kesmemiş olmam bence en büyük bir avantajdı. Daha sonrasında yine aslında sizin önerdiğiniz nefes terapisi.
Evet.
Hatta itiraf ediyorum ilk etapta hiç böyle bir kafama yatmayan bir şeydi. Ama çok farklı bir dünyaymış.
Sizi çok farklı bir seviyeye getirdi değil mi nefes?
İnanılmaz. O bir level atlattırdı. Yani nefes terapisinden sonra daha çok hayata bağlılığın, iş ortamındaki canlılığın, mutluluğun, aynen yani daha çok şey yapma isteği, hevesi, daha çok gezmek istiyorsun, daha çok
Kesinlikle. Mutluluğunuz, çocuk enerjiniz, hevesi. Hayata daha bağlanıyorsunuz ve tadını çıkartmak istiyorsunuz.
aynen, daha çok bir şeyler yaşamak istiyorsunuz.
Çünkü nefes aldıkça, güzel nefes aldıkça beden güzel şeylere alanını açıyor.
Yani ne ki yani ne olacak bir nefeste falan, biz de nefes alıyoruz diyorduk ama doğru nefes almadığımızı fark ettim.
Hı hı. Ama aslında hayat bir nefes değil mi?
Yani tabii farkındalıklar insanı daha da çok ileri atıyor. Hani araştırmaya, daha iyi olmaya.
Evet.
İyi olabiliyorum. Neden daha iyisini yapmayayım diyorsunuz.
Ama şöyle, siz gerçekten iyileşmeyi isteyerek gelmiştiniz. Bir şeylerin değişeceğine inandınız. Biz birbirimize güvendik ve böyle yol aldık. Siz iyileşmeyi isteyerek zaten %50 aslında iyileşmenin başlangıcını yakalamıştınız. Biz sadece doğru kanalları size aslında sunmaya çalıştık. Bana güvendiğiniz için, benimle yol aldığınız için, ondan sonra da kendi bedeninize güvenip öz şifasını yeniden kazandırdığınız için bu bedene ben çok teşekkür ediyorum.
Kesinlikle çok ben teşekkür ediyorum.
Çok zaten iş hayatında sağlıklıydınız ama şu an kendi bedeninizin de profesyoneli oldunuz. İnanın ilk geldiği zamandan bu zamana kadar karşımda böyle yepyeni, hayata daha bağlı, daha mutlu, ağrısız, acısız ve çok keyifli bir bedenle beraberim. Ben de bu değişim süreçlerini izleyince çok mutlu oluyorum. Yolumuz açık olsun, daha bu alan bize neler neler getirecek değil mi?
İnşallah. Evet, beraber olsun yani. Sizi bırakmayacağız.
Beraber olsun inşallah. <laughs> Ben de sizi seviyorum. Hep gelin, güzelliklerle gelin. Her geldiğinizde daha güzel bir şeyler katmış olarak gelin kendinize.
İnşallah. İnşallah.
Sağlıklı günler dilerim.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.